Sen, sen gül güzeli. Bak, bak ayrılığın sesi. Şimdi dinle beni. İçimde sana dair binlerce yaşayan duygu var. Hepsini öldürdün de hala, hala ölmeyenler de var.
Rüzgarları bulduysa,
Israrla seni seven bir kalbim var. Gittiğine rağmen senden hiç ayrılmayan bir yüreğim var. Sen, sen büyük bir yarasın. Dinmeyecek, geçmeyecek, geçmeyecek bir yarasın. Sanki gözlerimin ışığı, yüreğimin sesi, aldığım, aldığım en güzel nefesken şimdi bir yabancısın. Sadece uzaklardan izlediğim, uzanıp tutabilecekken bakmaya bile cesaret edemedim. Sen, sen derin bir yarasın. Geçmeyecek, dinmeyecek ve, ve hiç bitmeyecek bir sevdasın. Ben, ben hala yaşıyorsam sana olan sevgimdir beni hayata bağlayan. Gittin diye vazgeçmedim ki seni sevmekten. Bir gün olsun, bir gece olsun düşünmekten. Hiç aklımdan çıkmadın ki ben seni, ben seni büyük sevdim küçüğüm. Büyük sevdim. Ve sen, sen derin bir yarasın. Geçmeyecek, dinmeyecek, asla bitmeyecek bir yarasın sen. Çok zaman geçmiş, görmemişim seni, duymamışım seni. Nasıl, nasıl da özlemişim sesini bir bilsen, bir bilsen takvimlere nasıl düşman kaldım. Sensiz geçen her günü, sensiz geçen her günü hesabıma yazdım. Sen, gül yüzlüm, derin bir yarasın, durmadan sızlayan, hiç kapanmayan, hep kanayan. Sen, sen gül yüzlüm, derin bir yarasın, hiç dinmeyen, hiç kapanmayan, her daim sızlayan. Sen, sen gül yüzlüm, sen, sen benim, sen benim en güzel duamsın. Allah'tan tek istediğim, rüyalarda düşlediğim, beklemekten hiç vazgeçmediğim sevdamsın. Sen, sen gül yüzlüm, artık derin bir yarasın.